Yakında açılışını yapacağımız ilk bölümün sadece bir kesitini görüyoruz. Aslında daha önce nasıl bir e, çalılık, yani jungle diyeceğimiz ormanımsı bir alana dönüşen yerlerden nasıl sürpriz noktalara eriştiğimizi arkadaşlarım bana gördüğünde yani heyecandan e, içim kıpır kıpır oldu ve e, park çalışmaları var ve Yedikule Meydanı var. Bütün bunları birlikte düşündüğümüzde yani şu kesit bile aslında tarihe sizi geri döndürebiliyor. Ne kadar kadim bir kentte yaşadığımızı hissettirebiliyor. E, dolayısıyla arkadaşlarımla hani süreci gerçekten hararetli bir şekilde gezerken sizlere de duyurmak istedim. Şu anda aslında bir burca e, çıkıyoruz e, ve bir başka bölümü e, ziyaret edeceğiz ya da göreceğiz uzaktan. E, Oktay Bey, o e, biraz ormanımsı görüntüyü bana, yani şimdi mesela ben size birazdan e, şu gördüğünüz manzarayı göstereceğim ama öncesinde şurada nasıl bir koca meydan çıkarttığımızı ve aslında bu e, kapının e, o gizemli ortamında nasıl bir fırsat alanı oluştuğunu e, görün istedim. E, işte az önce gördüğünüz alanın e, yine turistlerin e, bir buluşma mekanına, bir dinleti alanına, aslında arındıktan sonra böyle bir alan, arınmadan önce de şu karşıda gördüğünüz ağaç alanı ya da işte birazdan size göstereceğim yerde benzer bir alanı hissedeceksiniz. Yani çok büyük bir tarihin içindeyiz ve bu alanların tamamını dünyaya tekrar hissettirmeliyiz. Yani biz aslında ne kadar büyük bir medeniyete sahip olan toplum olduğumuzu aktarmalıyız. Yine ilk açılışta gösterdiğimiz kesitle bu kesiti de açacağız. İşte bu kesit böyleydi. Yani bir buna bakın, bir de şimdi buna bakın. Ki biz bir iki hafta içinde burada müthiş bir gezi alanı ve etkinlik alanı olacak. Bir daha göstereyim ki etkisi büyüsün. Bura böyleydi. Şimdi böyle. Yani bu e, bak, bakarsan nasıl, bakmazsan nasıl, gerçekten ilgilenmek, ilgilenmemek arasındaki o kısa çizgi bize ne güzel bu tarafta alanlar oluşturuyor, ne güzel hatlar oluşturuyor, e, yaşattı.
Başkanım bu taraftan da çıkabilir.
Gerçekten emeği geçen arkadaşlarıma çok çok teşekkür ediyorum.
Al.
E, Mevlana kapının işte geçmişte aslında kapısının mekanizması. Hatta arkadaşlarım kapının bir kısım kalıntılarını buldular. Ee, yani burası aslında bir kapı mekanizması. Yani açılan, kapanan bir kapı mekanizmasının o dönemdeki hali. Ee, karşıda zaten mezarlığı biliyorsunuzdur.
Ee, olağanüstü bir e, süreç ve hani bu hazırlığı size göstereyim. Biraz heyecan duyun. Ben heyecanımı sizinle paylaştım mı? E, çalışma şevkim ve bir an önce sizlere burayı buluşturma e, duygumuz daha yükseliyor. Arkadaşlarıma e, başarılar diliyorum ve e, umut ediyorum ki en kısa zamanda burada bir anda on binlerce, aynı anda on binlerce turistin e, Yedikule'den Haliç'e kadar bu surların aralarında dolaşan, gezen, burayı hisseden ve biz onlara nasıl burayı e, doyurduğumuzu ve nasıl burayı koruduğumuzu e, ve bugünkü dünyaya anlattığımızı gösterdiğimiz bir alan. İşte İstanbul e, dünyanın başkenti demek burayı az önce orman haliyle korumakla olmuyor. E, Bu an, bu anlamda korumakla, geliştirmekle, göstermekle mümkün oluyor. Ve e, binlerce yıllık İstanbul'un tamamı, o tarihin tamamı şu anda bu kentte yaşayan bizlere aittir. Sorumluluğu da bizimdir. Ve bu tarihi sorumluluğu taşımaktan büyük onur duyuyoruz.
Belki avludan da bir başkanım.
Avluya da aşağıdan izlemeyelim kapıyı. Tabii biz buradan tarihi dokuyu mümkün olduğu kadar trafikten de arındırmak. İşte burada yıkık dökük bir alanın bir anda nasıl bir ziyaretçi noktasına dönüştüğünü, işte böyleydi. Şimdi böyle. Bir daha göstereyim ki anlaşılsın. Böyleydi. Ama şimdi böyle ve bir ziyaretçi merkezi. Burada insanlarımızı ağırlayacağız. İçeride çayını kahvesini içeceği alanlarımız da olacak. İşte nasıl bir sürpriz alan oluşturduğumuzu size gösteriyor. Bizim gibi heyecanlanan kızlarımız da burada. <laughs> Hoş geldin. Burada mı oturuyorsun? Gezmeye. Ne güzel. Biz de surları yeniliyoruz burada. Siz daha kolay gezebilirsiniz diye. Tamam mı güzel kızlar? Evet. Güzellikler İstanbullularla bir arada olsun. En, en kısa zamanda inşallah. Öğrenci misiniz? Nerede?